Gelelim insanlığın aynalarına. Bugün size insanlığın aynalarında hepinizin çok yakinen tanıdığı bir büyük sahabinin son anlarından bahsedeceğim. Sahabe efendimiz kim biliyor musunuz? Alimlerin imamı Muaz İbni Cebel. Son anlarında bir akibet korkusu var ki hepimizin gerçekten ciğerini dağlaması gereken bir korku. Fatiha suresinden biz bir bilinç öğreniyoruz benim güzel kardeşlerim. Fatiha suresi nimet verilenlerin yolunda yürüme adına bize bir bilinç uyandırırken aslında bize şunu söylüyor. Yola çıkın, yolun hakkını verin, yolda kalın, yola çıkartın başkalarını ve yolda ölün. Eğer bu sonuncusu olmazsa var ya, bu dört tanesinin çok da bir anlamı yok. Asıl önemli olan yolda da ölmektir. Yani son anda da Allah'ın istediği gibi bu emaneti sahibine vermektir. Sonuna kadar o imanı muhafaza edip en sonda da o imanla Allah'ın huzuruna yürümektir ki Allah hepimize onu nasip eylesin. Muaz İbni Cebel dediğim zaman aklınıza gelecek birçok şey. Mesela bilenler özellikle Muaz ya Muaz deyince alimlerin imamı. Bugün hangi kitabı açsan Muaz okuyorsun. Hadiste Muaz, tefsirde Muaz, kıraatte Muaz, akaidde Muaz, siyerde Muaz. Nereye açarsan aç Muaz. Zannediyorsun ki Muaz İbni Cebel radıyallahu anh 80 yıl 70 yıl ömür yaşamış. 603 onun doğumu. Yani iman ettiği zaman 17 yaşında bir delikanlı. 18 yaşında affedersiniz. 22 yaşında Bedir'de, 28 yaşında Yemen'de kadı olarak Allah Resulü tarafından gönderiliyor. Miladi 638 Amvas taununda 35 yaşlarında da ruhunu Allah'a teslim ediyor. Bu kadar. Ama babasının isminden ben ilham alarak bir şey söylüyorum. Babasının adı ne? Cebel. Ne demek? Dağ demek. O İbni Cebel, dağın oğlu. Türkçeleştirelim, dağ oğlu dağ. Tam bir dağ. Öyle bir kameti var ki saatlerce konuşmamız gerekir o büyük insanı. Gerçekten hayatından bizim alacağımız çok şeyler var. Bir veba salgını yayılmış, o da düşmüş yatağa. Öncesinde iki oğlunu ve iki hanımını gözleri önünde şehit olarak yolcu etmiş. Canından dört tane parçayı göndermesine rağmen o imtihanın şiddeti ona hiç kötü bir söz söyletmemiş.
Veba onu da yakalayınca parmağından yakalayıp böyle canını yakmaya başladığı anda korkmaya başlamış. Acaba bu can havliyle bir yanlış bir şey söyler miyim diye, Allah'ım demiş, bu dert ne kadar büyürse büyüsün beni hep sabredenlerden göreceksin demiş. O son anlarına ait bir cümlesi. Bakın nasıl gidiyor o büyük insan Rabbine. Allah'ım diyor, bir ömür senden korkarak yaşadım. Haşyet üzere olmaya çalıştım. Ama şimdi senden ümitliyim. Sen de bilirsin ki ben dünyanın ne akan nehirlerine ne salınan ağaçlarına takıldım. Sadece isteğim senin affına ve mağfiretine nail olmaktır. Beni affınla, mağfiretinle karşıla. Duası bu. Ama o veba onu böyle zorlayınca bazen böyle nefesi kesiliyor gibi oluyor, boğulacak gibi oluyor. Biraz sonra kendine geliyor. Ya Rabbi diyor, ister boğazımı sık, ister nefesimi bitir, ister canımı al. İzzetinin hakkı için ben seni çok seviyorum. Ve bu sözleri söyleyerek Rabbine yürüyor. Bugün ufacık bir imtihanla karşı karşıya kalınca ortalığı velveleye veren bizlere çok söz söyler bunlar. Ufacık bir hastalıkla, ufacık bir belayla, ufacık bir musibetle karşı karşıya kalınca kulluğa ait bazı şeyleri unutan, ona aykırı şeyler yapan, onun gereklerini yerine getirmeyen bu çağın insanına bu sözler çok şey söyler. Tekrardan biz Allah'la irtibatımızı insanlığın aynaları olan o güzel insanlar gibi kurmak durumundayız.